Narsist anne ve babaların beş tane ortak özelliklerinden size bahsedeceğim. Birincisi, sizi kendilerinin uzantısı olarak görürler. Yani çocukluktan büyüyene kadar seçeceğiniz meslekten tutun, kuracağınız arkadaşlıklara kadar her şeyi kendileri belirlerler. İkinci özellik, sizin izniniz olmadan sizinle ilgili bilgileri başkalarıyla paylaşması. Bunu daha çok kendilerini üstte tutmak ve sizi aşağılamak için yaparlar. Üçüncüsü, temel ebeveyn görevlerini, yani emzirmek, altını temizlemek gibi şeyleri sürekli başınıza kakarak kendinizi suçlu hissetmenize neden olur ve onların her istediğini yapmakla sorumlu olduğunuzu size bildirirler. Dördüncüsü, koyduğunuz hiçbir sınıra saygı göstermezler ve sizinle istedikleri gibi konuşabileceklerini söylerler. Beşincisi, her zaman ve her durumda eğer siz suçluysanız bunların hepsi sizin ebeveynlerde gözüküyorsa onların narsist olma ihtimali çok yüksektir.